Of, kötü bir gün geçiriyorsunuz. Ayak bileğinizdeki kırmızı noktalar gerçekten de çok kötü görünüyor. Görünüşe göre sizi bir yılan ısırmış. Yılanın zehirli olup olmadığı hakkında da hiçbir fikriniz yok. Bakalım bu aşamadan sonra başınıza gelebilecek şeyler nelermiş? Eğer yılan zehirli değilse çok şanslısınız. Muhtemelen iyi olacaksınız. Yine de bütün yılanların dişlerinin üzerinde binlerce bakteri vardır. Dişler derinize battığında da bu küçük bakteriler kanınıza girer ve vücudunuza zarar verir. Bu bakterilerin en korkunçları tetanoza neden olur. Tetanoz önceden tıbbi yardım alınmadığı takdirde tedavisi mümkün olmayan ciddi bir hastalıktır. Daha da kötüsü yılan tükürüğüne alerjisi olan talihsiz biri olmaktır. Aynı arı ısırığı ve oldukça üçkağıtçı olabilen fıstık alerjisi gibi yılanın tükürüğündeki enzimler kanınızla karıştığında vücudunuz onlardan kurtulmaya çalışır. Ama aslında kendisiyle savaştığının farkında olmaz. Çatışma hızlıca kızışır, mideniz bulanmaya başlar ve halsizleşirsiniz. Sonunda nefes almakta zorlanabilir ve hatta bayılabilirsiniz. Bu yüzden sizi ısıran yılan zehirli olmasa bile hemen yardım çağırmalısınız. En kötü senaryoysa yılanın zehirli olması durumunda gerçekleşir. Her yılan türünün kendine özgü bir zehri vardır ve diğer zehirlerden farklı bir etkisi olur. Bir bakalım. Heh, bu zehirler kalbi ve sinirleri, kasları ya da kan damarlarını etkileyebilir. Her şey ilk olarak ısırık bölgesinde keskin bir ağrıyla başlar. Yılan ağzını kocaman açar, derinizi uzun ve sivri iki dişiyle deler ve dişlerinin içindeki kanallardan zehrini enjekte eder. Zehir doğrudan kan dolaşımınıza girer. İşte kara büyü bu aşamada etkisini göstermeye başlar. Eğer ısırık izleri pürüzsüz cildinizde açıkça görünüyorsa ve başka hiçbir iz yoksa sizi bir krait yılanı ısırmış olabilir. Yılanın ısırdığı yer şişmeye başlarsa büyük ihtimalle bir kobra ısırmıştır. Derken anında başınız dönmeye başlar, sıcak basar ve terlersiniz. Ancak bu zehrin etkisi değildir. Bu kendi tepkinizdir. Isırık izini görünce korkarsınız ve adrenal bezlerinden kanınıza adrenalinle kortizol hormonları akar. Bunun sonucunda yüzünüz kızarır ve titremeye başlarsınız. Kalbiniz de daha hızlı atmaya başlar. Ne yazık ki bu da zehrin daha hızlı yayılmasına yardımcı olur. Bir süre sonra midenize ağrı ve kramp girer. Yılanın zehrindeki toksik enzimler kanınızla reaksiyona girerek iç organlarınıza ve kaslarınıza ulaşır. İç organlarınız ve kaslarınız birbirine yakın olduğundan zehirli maddeler hızlıca ve acımasızca hepsine yayılır. Zehir yaklaşık on beş dakika içinde karaciğerinizden, böbreklerinizden ve kalbinizden geçip sinir uçlarına ulaşır. Bu noktada dünyadan kopmaya başlarsınız. İlk olarak göz kapaklarınız ağırlaşmaya başlar. Göz kapağınızdaki kaslar vücudunuzdaki en küçük kaslardır ve oradaki sinir sayısı çok azdır. Bu da göz kapaklarınızı kolay bir hedef haline getirir. Daha sonra zehir vücudunuzda dolaşmaya devam eder ve küçük kan damarlarınızı aynı bir sünger gibi doldurur. Küçük kan damarları doldukça beyniniz tarafından kontrol edildiği için bütün sinirleriniz çalışmayı durdurur. Her şey daha da kötüye gidiyor, değil mi?
Uyuşma gözlerinizden yüzünüze doğru yayılır. Dudaklarınız ve yanaklarınız kasılır ve sanki bir şey sizi rahatsız etmiş gibi görünürsünüz. Bir ya da iki saat içinde yüzünüzdeki sinirler tamamen işlevini yitirir ve ne konuşabilirsiniz ne de görebilirsiniz. Isırığın etkileri daha da ileri giderek dilinizi, alt çenenizi, boynunuzu ve diyaframınızı kullanamamanıza sebep olur. Bunlar gerçekleşirse kurtulma şansınız neredeyse yok demektir. Çünkü diyaframınız yanıt vermeyi durdurursa ciğerleriniz düzgün çalışamaz ve nefes alamazsınız ve nefes almayı kesmemeniz gerekir. Fakat yeterince şanslıysanız ve ısırık hafifse yaşayacağınız uyuşma hayati işlevlerinizi etkilemeyecektir. Yine de baştan aşağı tüm vücudunuza yayılacaktır. Ancak deyim yerindeyse vücudunuzun üst kısımlarından geçecek ve derine inemeyecektir. El ve ayak parmaklarınızda ve teninizde his kaybı yaşayabilirsiniz. Hatta düzgünce hareket bile edemeyebilirsiniz. Fakat görebiliyorsanız ve nefes alabiliyorsanız belirtiler büyük ihtimalle birkaç gün içinde kendiliğinden geçecek demektir. Ancak yine de işinizi şansa bırakmayın ve bir sorun olduğunu hissederseniz hemen ambulansı arayın. Son olarak bu anlattıklarımdan hiçbiri alakalı olmayabilir çünkü uyuşma hissetmiyor olabilirsiniz. Bunun yerine kalbiniz ağrıyabilir. Hem kobraların hem de elapit yılanlarının doğrudan kalbe giden türde zehirleri vardır. Bu zehirler kalbinize çok kısa sürede ulaşır ve ulaştığı anda vücudunuzdaki ana kasın daha hızlı ya da daha yavaş atmasına ve ritim bozukluğuna sebep olabilir. Bu da kalbinizi çok zorlar. Onun ne kadar önemli olduğunu biliyorsunuz. Isırıktan diğer kaslarınız da etkilenebilir. Özellikle de sizi bir deniz yılanı ısırdıysa. Deniz yılanlarının kasları hedef alan özel zehirleri vardır ve gözleriniz ağırlaştığı sırada vücudunuza kramp da girebilir. Önce midenize, sonra hızlıca kollarınıza, bacaklarınıza ve göğsünüze kramp girer. Hareket etmekte zorlanırsınız. Çünkü kaslarınız sertleşir ve çenenizde yaşadığınız hassaslık yüzünden herhangi bir şeye dokunmak eziyet olur. Sonunda zehir sizi yatağa düşürür ve etkisi geçinceye kadar kalkamazsınız. Yani <laughs> geçerse tabii. Peki olayı daha da büyütelim mi? Isırık izine bakıyorsunuz, şiştiğini görüyorsunuz ve iki diş izinden de kan geliyor diyelim. Bu sizi engerek yılanı ısırmış demektir. Engerek yılanının zehrinin etkileri daha farklı ve korkutucudur. Eyvah! Bu zehrin molekülleri daha büyüktür ve kan dolaşımına çok hızlı yayılamaz. Bu nedenle lenf düğümlerinize yönelir ve onları etkilerler. Sonuç olarak yavaş ve acı verici bir etkisi vardır. O yüzden ilk başta sadece korkarsınız ve kendinizi biraz sersemlemiş hissedersiniz. Fakat zehir on beş dakika içinde engerek yılanının ısırdığı yerden başlayarak yavaş yavaş tüm vücudunuza yayılır. Yoğun kıvamlı ve yapışkan zehir kanınızı etkiler ve pıhtılaşmasına neden olarak morluklara yol açar. Ne kadar ileri giderse vücudunuzu o kadar fazla etkiler. Fakat bu süreç kobra ve elapid ısırıklarının etkilerine kıyasla yavaştır. Eğer tıbbi yardım almazsanız ısırılan yerin her geçen saat daha da fazla şiştiğini görürsünüz.
Zehir lenflerinize yayılır ve aleyhinize çalışmalarına yol açarak daha fazla şişmeye neden olur. Lenfler vücudunuzun ana savunma bariyeridir ve hastalıklarla savaşan ak yuvarları içinde bulunduran bir sıvıdır. İçlerine zehir girmesi de kargaşaya neden olur. Zehre saldıran ak yuvarlar bir sonuç elde edemez ve zehir gittikçe daha fazla yayılır. Bu kötü zehir lenf düğümlerine ulaştığında lenf düğümleri şişer ve çaresizce davetsiz misafirden kurtulmaya çalışır. Lenf üretimi artar ve zaman geçtikçe ısırılan yer daha fazla şişer. Zehrin gücüne ve miktarına bağlı olarak yılanın ısırdığı uzvunuz ısırıldığınız günden iki ya da üç gün sonra iki kat şişer. Ayak bileğinizi ısırdığını varsaydığımız için ayağınızdan kalçanıza kadar bütün bacağınız etkilenir. Ne yürüyebilirsiniz ne de oturabilirsiniz. Bu aşamada yatıp hareket etmemeye çalışarak pozitif kalmak iyi bir seçenektir. Her ne kadar geç olsa bile vücudunuzun kendi kendini iyileştirme olasılığı vardır. Peki bu sürede hastaneye gitme şansınız varsa ne yapmalısınız? Tabii ki durum ne olursa olsun hastaneye gitmelisiniz. Bu da soru mu yani? Sizi bir yılan ısırdığında paniğe kapılarak yapmamanız gereken şeyleri yapabilirsiniz. O yüzden sakin kalarak hayatta kalma şansınızı artırın. Korku kalbinizin daha hızlı atmasına neden olur ve vücudunuza kanla birlikte zehri de pompalar. Fakat zehrin dolaşım sisteminize ulaşmak için zamana ihtiyacı vardır. Bu yüzden sakin olun ve ısırılan uzvunuzu kalp seviyenizin altında tutarak uzanın. Yerçekimi kendine düşen işi yapacaktır. Sakın yaradaki zehri emmeye çalışmayın. Aksi takdirde zehir kurtulma şansınızın olmayacağı kadar hızlı yayılır. Zaten bunu yaparak zehrin azıcık bir kısmını bile çıkaramazsınız. Aksine vücudunuzu zorlayarak kalp atış hızınızı artırmış olursunuz. O bıçağı da bırakın ve zehri dışarı atmak için ısırığın olduğu bölgeyi kesmeye çalışmayın. Daha önceden de dediğim gibi zehir zaten kanınıza karıştı. Yani yarayı kesmek durumu daha da kötüleştirebilir. Yarada enfeksiyon yoksa bile bıçaktan kapabilirsiniz. Yaraya soğuk uygulamak da işe yaramaz. Soğuk normal kan akışını kısıtlar ve zehrin olduğu yerde kalmasını sağlayarak ısırılan bölgeye daha fazla zarar verir. Ayrıca zehir dokularınızı donmaya karşı daha savunmasız hale getirebilir. Tüm bunlar da uzvunuzu kaybetmenize neden olabilir. Aynısı yarayı sıkıca sarıp turnike yaparsanız da geçerlidir. Kan serbestçe aktığında tabii ki zehir yayılacaktır. Ama bu sırada seyrelir ve etkisi azalır. Isırık sandığınız kadar tehlikeli olmayabilir ama ısırılan bölgeyi sıkıca sararsanız zehrin gücünü üçe katlayabilirsiniz. Hey, bakın başardınız. İyisiniz. Hmm, bir dakika. Hastanede misiniz? Neyse, <laughs> boş verin.